Tekrar merhaba arkadaşlar. Güzel e, bir e, listeye daha hoş geldiniz. Bu sefer en pahalı on ismi, maddesi, hayvanı, çikolatası, daha ne diyeyim. Arkadaşlar eğer daha çok böyle listeli e, liste istiyorsanız like atmayı ve like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Birincisi hoparlör. Görmüş olduğunuz hoparlörün bir çiftinin fiyatı ise iki milyon dolar civarında. Bu parayla bir çift hoparlör almak yerine bağ, bahçe, arsa, gayrimenkul ve, ve, ve benzeri alırsanız siz öldükten sonra bile torunlarınız fazlasıyla hayır, dua, hayır duası alırsınız arkadaşlar. Bisiklet. Altın kaplama olan bu bisikletin fiyatı yüz on dört yüz on dört dört yüz altmış dört lira dolar daha doğrusu. Bu parayla gayet şık bir spor araba alabilirsiniz arkadaşlar. Bisiklet spor araba yani. Üçüncü çikolata. Bu çikolatanın, bu çikolatanın kutusu iki bin altı yüz dolar. Tanesi iki yüz kırk dolar civarında. Arkadaşlar zaten çikolatadan fazla kutusunu alıyor insanlar civarında. Tadı nasıl bilmez ama gerçekten çok gereksiz bir ürün. Dördüncü el, e, el çantası. Hangi kız almak istemez ki? Platinum ve elmas kaplama olan bu el, el çantası toplamda bir milyon altı yüz otuz bin dolar. Yani çok fazla. Parfüm şişesi abi ne kadar sizsiniz ya. Bu bu ise dünyanın en pahalı pahalı işte en pahalı altın şişesi, fiyatı fiyatı üç milyon T L civarında. T L arkadaşlar, dolar değil. Olan bu şişe saf altın ve dünya dünyanın çeşitli yerlerinden gelen taşlar kullanarak yapılmıştır. Bu da şimdi kim alır? Evet, ma mastifi ben de bunun anlamadım. Aslında bu bir ürün değil, hayvan bence. Olmasında bir sebebi var. Tabii fiyatı tam olarak bir milyon beş yüz bin T L. Ya şimdi bu kim alır? Hangi işsiz alır? Hangisi alır? Yedi kulaklık. Bu kulaklığın arkadaşlar bu kulaklığı tüm gamerlar ister herhalde. Bu kulaklığın fiyatı ise yirmi dört bin civarında. Oldukça kullanışsız olan <laughs> bu kulaklık ya çok saçma abi ama bir kilo ağırlığında, yani bir kilo az değil ki. Senin kafana artır. sekiz mouse, beyaz altın ve pırlantalarla süslenmiş olan bu mouse seksen bin T L civarında. Yani bunu hangi kız istemez ki? dokuz altın kart, yani o kadar işsiz, yani o kadar malım. Ben gidip bir tane altın kart alırım. Abi normal kartımı kullan işte, hayalinizdeki ev, arabayı bu kartla gittiğiniz limit var mıydı diye düşünmenize gerek yok. Çünkü kartın fiyatı yüz bin T L yani mantıken. Bu satarım ben yeni bir tane kart alırım. Altın gömlek. Bu görmüş olduğunuz gömlek arkadaşlar yüzde yüz saf altından yapılmıştır. Yapımında üç kilo altın kullanılan bu gömleğin fiyatı yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok büyüktür. İşte videoları istiyorsanız like atmayı, like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize tekrar görüşmek üzere.